Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde trigonometriye başlayacağız. Trigonometri bundan sonraki bütün konular için iyi bir başlıktır. İyi öğrenilmesi gerekiyor. Bolca sorumuz var zaten. Ama trigonometriyi bazı başlıklara ayırdım. Birinci bölümde bugün işleyeceğimiz dersimiz birim çember, açı ölçüsü birimleri, sarmal fonksiyonu ve esas ölçüdür. Öncelikle şunu hemen belirtmek isterim. Trigonometri ne demektir, ne işe yarar? Tri Latince'de 3 anlamına gelir. Gonometri de geometri bilimi demektir. Yani aslında bu üçgen bilimi demektir. Üçgen bilimi. Arkadaşlar trigonometri üçgen bilimidir. Yani sizin üçgenlerde yaptığınız her şeyin çıkış noktası trigonometridir. Şimdi biz birim çember, açı ölçüsü birimleri, sarmal fonksiyon ve esas ölçü diye gideceğiz. Başlıkları daha yazmayayım, devamını getirelim. Önce birim çemberden devam edelim. Birim çember, ne yazalım şimdi şuraya? Birim çember. Şimdi birim çemberi şöyle ifade edebiliriz. Önce size birkaç tane çember bilgisi vereyim. Çember, merkezim 0, 0 olmak şartıyla şu verdiğim çember bilgisinde yarıçaplarımızın 2 olduğunu göreceksiniz. Yine yarıçapı R olan genel bir bilgi vereyim. Yine merkezi 0, 0 noktasında, yarıçapı da R. Arkadaşlar merkezi 0, 0 noktasında ve yarıçapı 1'in dışında olan çemberlerin hepsine merkezil çember adı verilir. Merkezil çember. Çember. Yalnız birim çember tanımını bir kez daha hemen detaylandırayım. Birim çember ise yarıçapı bir birim olan çemberdir. Şöyle vermiş olalım. Yine merkezi 0, 0 noktasıdır ve yarıçapı 1'dir. Bu çemberin ismine özel olarak birim çember adı verilir. Birim çember. Şimdi burada aklınıza şunlar gelebilir arkadaşlar. Her birim çember merkezil çember midir? Evet. Her merkezil çember birim çember midir? Hayır. Merkezil çember merkezi orijinde olan çember demektir. Ama birim çember olabilmesi için yarıçapının 1 olması gerekir diye devam edebiliriz. Evet, birim çember üzerinde şimdi sizler yarıçapını bir birim olarak verdiğiniz bu çemberde ben hemen çevre uzunluğunu hesaplamak isterim. Çevre 2 pi r'den hesaplandığına göre yerine yazdığınız zaman şuralarda çevrenin 2 pi olduğunu bulmuş olacaksınız. Yani şu anlama geliyor. Çemberin çevresi 2 pi ise şurası 1'dir.
O zaman ben şunu söyleyebilirim. Matematikte tanım yaparken arkadaşlar merkez açıyı baktığında yarıçap uzunluğunu gören merkez açıyı 1 derece olarak tanımlarlar. Dolayısıyla çemberin tam bir tur attığım zaman önce derece olarak açılarını yazmak istiyorum. 0 derecedir, 90 derecedir, 180 derecedir ve 270 derecedir. Tekrar 360'a gelirsiniz. Ama ben şimdi değişik kaleme bir geçeyim. Bir tam tur attığınız zaman bu sefer 2pi dediğiniz şey 360'ın karşılığıdır. O zaman 180'in karşılığına baktığınız zaman pi olarak, 90'ın karşılığına baktığınız zaman bunun yarısı olarak, 270'in karşılığına da baktığınız zaman 90'ın 3 katı olaraktan görürsünüz. Yani Türkçe şurası tamam sıfırdır. Burası pi bölü 2 olacaktır. Şurası pi olacaktır ve burası da 3 pi bölü 2 olarak devam edecektir. Bu sıfırın aslında karşılığı bir de 2 pi'dir. Bunu söyleyebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi birim çember üzerinde normalde baktığınız zaman çemberin yarıçapının 1 oluşundan kaynaklanan bir özellik şimdi çıkartacağız. Burası 1 ise şimdilik x ve y'den bahsedelim. Burada Pisagor teoremini uyguladığınız zaman x kare artı y karenin 1 olduğunu görebilirsiniz. Birim çember üzerindeki bütün noktalar bu özelliğe sahiptir. Yalnız burada hemen bir şeyin altını çizmem gerekiyor. Genellikle gelen sorularda bunu vurguluyorlar. Renkli bir kaleme geçelim. Birim çember üzerinde x karenin katsayısı ve y karenin katsayısının 1 olması, yanında başka hiçbir terimin olmaması, şuranın da 1 olması şartı vardır. Bu birim çember şartıdır arkadaşlar. Onu unutmayacağız. Birim çember şartı olarak bunu söyleyebiliriz. Şimdi birim çember üzerinde bazı dönüşümler yapacaklardır. O dönüşümlerle ilgili daha sonra zaten sizlere nasıl hesaplandığını göstereceğiz. Şimdi şunu hemen söylemek isterim. Birim çember üzerinde arkadaşlar dönüşlerde şu taraftaki dönüşe pozitif yön, bu taraftaki dönüşe de negatif yön adı verilir. Pozitif yön saatin ters yönüdür. Saatin ters yönü diye adlandıralım. Negatif yön de arkadaşlar saat yönüdür. Bunu birazdan işleyeceğim. Ne demek olduğunu göreceksiniz. Burası da birim çember için başlangıç noktası olarak dursun. Evet, birim çemberle ilgili sizlere anlatacağım şeyler şimdilik bu kadar. Devamında açı ölçüsü birimlerine hemen bir bakalım. Açı ölçüsü birimleri diyelim. Ölçüsü Birimleri. Arkadaşlar açı ölçüsü birimlerinde şimdi siz bir tam tur attığınız zaman birim çemberde 360 derece dönmüş oluyorsunuz. Birim çemberde tam bir tur attığınız zaman 2 pi radyan dönmüş oluyorsunuz. Bu derece olarak adlandırılıyor. Buna da radyan olarak isim veriliyor. Yani derece 360 ile radyan 2 pi ile alakalı olmuş oluyor. Şurasını birazcık düzgün yazalım. Radyan 2 pi ile dönmüş oluyor. Eşitliği devam ettirirsek ve gerekli işlemleri yaparsak derece bölü 180 radyan bölü pi <coughs> şeklini bulmuş oluyoruz. Bu ne demektir? Hemen onu da söyleyeyim. Bir örnek vereyim. Mesela 60 derece eşittir acaba kaç radyandır sorusu sorulabilir. O zaman ben hemen derece bölü 180 ve radyan bölü pi eşitliğinde dereceyi 60 yazdığım zaman eşitlikleri devam ettirdiğim zaman içler dışlar çarpımından pi bölü 3 olarak sonucumuz bulunmuş olacak. Evet, devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bir şu işaretlerimiz var. Bunların ne demek olduğunu hemen belirteyim. Bu bir derece anlamına geliyor. Bu bir dakika anlamına geliyor. Bu da bir saniye anlamına geliyor. Şimdi saatteki derece, dakika, saniye ile alakası yoktur ama hep benzer şeyler kullanılır. Bir derece eşittir 60 dakika. 1 dakika eşittir 60 saniye. O zaman yazıyorum. 1 derece eşittir 60 dakika ve 1 dakika eşittir dakika eşittir 60 saniye olarak değerlendirilirse. O zaman her birinden çıkacak olan sonuç şudur. 1 derece eşittir 60 dakika, o da eşittir 3600 saniye olarak bizlerin karşısına gelecektir. Bunlarla ilgili çeşitli işlemler var. Birazdan soru çözümünde hepsini sizlerle paylaşmış olacağım. Evet, devam edelim. Arkadaşlar sarma fonksiyonu, sarma fonksiyonu diyelim. Fonksiyonu. Şimdi sarma fonksiyonu genelde böyle bir tanımı var diye soranlar olabiliyor. Şöyle düşünün. Bir birim çemberde çemberin hemen koordinatlarını şöyle bir tanesini gösterelim. Şurası x olmuş olsun. Yukarıda bir tane sayı doğrusu arkadaşlar verelim. Sayı doğrusu üzerinde işte bahsettiğim x noktası şu olmuş olsun. Bu x noktasından. Şimdi ben Bu çemberde tam bir tur attığım zaman stadyum etrafında dolaşan atletleri düşünün. Siz de seyirci olarak tribünlerde oturuyorsunuz. Sizin oturduğunuz yerden bir daha o atletin geçebilmesi için tam bir tur atması gerekiyor. Tam bir tur attığı zaman da sizin onun 360 derece döndüğünü, bir daha tur atması için bir daha 360 derece döndüğünü bilmeniz gerekiyor. Aynı şey ters tarafa doğru gidildiği zaman 360 derece yine farklarla gidildiğini söyleyebiliriz. Yani bunu kısaca şöyle gösterebilirim. Bir tane birim çember çizelim. Yan tarafa da bir tane hafiften eğdiğim bir sayı doğrusu çizeyim. Sayı doğrusu. Ve bu niye eğildi bu tarafa doğru? Şimdi arkadaşlar renkli kaleme geçeyim. Sayı doğrusu üzerinde bir tane x noktası şöyle alayım. Açı olsun. Burası da x olsun. Burası da x olsun. Şimdi sizler sayı doğrusuna bu ipi bu şekilde sarmaya başladığınız zaman, devamlı sardığınız zaman göreceksiniz ki aynı noktadan geçebilmek için 360 derecenin katları şeklinde gitmem gerekiyor. Aynı şekilde terse doğru da gitmem gerekiyor. O zaman <clears throat> biz genel olarak bunu şöyle ifade etmeye çalışırız matematikçiler olarak. X, şurada hemen yazayım. X artı 360'ın katları veya x artı 2pi'nin katları. Genellikle bir açının gösterilişi arkadaşlar trigonometride 360'ın katları şeklinde tekrar başa döndüğü anlamını taşıyor. Evet, devam edelim. Bundan sonra esas ölçü denilen şeyden bahsedeyim. Esas ölçü arkadaşlar sizlere biraz önce söylemiştim. Derece için 360 kullandım. Radyan için de 2pi kullandım. Esas ölçü verilen ifadede işte biraz önce yazmıştım. Örneğin bir örnek üzerinden anlatalım. Sizler 370 derece dönerseniz, 370 derece dönerseniz aslında 10 derece dönmüş olursunuz. Dönmüş olursunuz. Nedenini hemen çember üzerinde gösterelim. Sizler tam bir tur attığınız zaman 360 geldiniz ama buradan sonra bir 10 derece daha döndünüz. Dolayısıyla geldiğiniz noktaya baktığınız zaman bu 360 derecenin 370 derecenin aslında denginin bir 10 derece olduğunu görürsünüz. Şimdi esas ölçü Verilen büyük ifadelerin daha sade halinde yazılması anlamına gelir. Yazılırken de şunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yapmaya çalıştığımız şey de şunu hemen ifade edeyim. Esas ölçü daima pozitif alınır. Esas ölçü daima pozitif alınır. İkinci yıldız derece ve radyan ifadeleri verilince 0, 360 ve 0, 2 pi aralığı kullanılmalıdır. Arkadaşlar ne anlatmaya çalışıyorum sizlere? Şimdi verdiğimiz açılar büyük olabilir, negatif olabilir. Birazdan bol bol örnekte bunları göstereceğim. Açıların içerisinde fazlalıklar varsa bunları çıkartmanız lazım. Neden 360 dereceleri buralarda dahil etmedim? Çünkü 360 derece başlangıç noktasına tekrar dönüş anlamına geliyor ve 0 dereceyi tekrar bulmuş oluyoruz gibi düşünülebilir. Evet, birazdan soru çözümlerimize başlayabiliriz.